Hepinize merhaba kankalarım. Videolarımı nasıl hazırlıyorum serimizin ikinci bölümüne, saçlarım bölüme göre ikinci bölümüne hoş geldiniz kankalarım. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Videoları kısım kısım ayırmıştık. Hızlandırmayı, yavaşlatmayı, kesmeyi, bu konuları görmüştük. Clipchamp'ten bahsetmiştik. Premium'u anlatmıştık. Şimdi Premium'a gerek var mı gerek yok mu ondan bahsetmiştik. Şimdi kankalarım geçişlerden devam ediyorum. Videomuzu zaten hızlandırmıştık. Şuradan tekrar bir kontrol edelim. 1.1 hızında. Çok fazla yaparsam videomuz anlamsızlaşır artık. Şimdi şöyle bir hızlan geçiş olayına geliyorum. Geçişlere geldiğimizde kankalarım farklı farklı birçok geçiş var. Premium olanlar da var ama yani pek böyle şey de değil yani. Olmasa da olur diyebilirim. Premium olmayanlar hatta çok çok daha güzel bence. Benim şahsi düşüncem. Şöyle yapalım. Görsel boşlukları temizlememiz çok önemliydi. Daha önce onlardan bahsetmiştik. Karolar var. Bakın. Ben genelde şunu çok seviyorum. Gerçekten güzel bir geçiş oluyor. Eğer sade bir şey istiyorsanız şöyle bunlar da iyi oluyor. Eğer böyle hani radikal bir şey isterseniz bunları da tavsiye edebilirsiniz. Zaten bu az önceki kolaj da bu şekildeydi. Şunu da tavsiye ederim. Bunlar kalp, mürekkep. Mürekkep mesela kullanalım burada. İkinciye mürekkebi koyduk. Üçüncüye kankalarım ne yapalım? Üçüncüye şöyle değişimi koyalım. Sonra kübü koyacağım ama kübü koyamıyorum çünkü burası boşluk var. Kübü koyduk. Sayfa çevirmeyi koyduk. Okey, devam ediyorum. Diğer taraflarda sanırım daha boşluk yoktu diye hatırlıyorum. Evet. Ortaya çıkarma varmış. En son onu da yaptıktan sonra artık bu kısım hazır olmuş oluyor. Şimdi dediğim gibi kankalarım şurada bir bizim intromuz vardı. Videolarımızın introsu. Introyu verdikten sonra ben şöyle bir cep telefonumdan çekiyorum. Yani normal kamera açıyorum, ön kamerayı koyuyorum telefon tutucuya. Telefon tutucuya daha sonra çok özür dilerim. Telefon tutucuyu koyuyorum. Kendi videomu çekiyorum böyle bir. Ondan sonra işte WhatsApp'tan aktarıp bilgisayarıma, bilgisayardan da Clipchamp'e taşıyorum. İşte WhatsApp'tan da Clipchamp'e taşıyorum. Şöyle iki tane giriş videosu ve kapanış videosu hazırladım. Kendimi çektim konuşma olarak. Çünkü bunları her defasında yapamam, bana evde deli derler. Neden deli derler? Şimdi bazı oyunlar güzel oluyor, bazı oyunlar kötü oluyor. Güzel oyunları paylaşacağım tabii. Mesela şuraya baktığınızda size yani göstereyim. Bakın şurada benim videosunu paylaşacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane video var yani neredeyse. Belki doğru belki yanlış. 9 tane video var. Bunlardan tabii iyi oluyor, kötüler olacak. Bazılarını paylaşmayacağım, sileceğim, atacağım falan. Bazılarını çok beğeneceğim mesela. Bu videoyu beğenmiştim gerçekten. Böyle 15 saniyeden sonra bir intro verdik. Introdan sonra hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Şöyle koydum. Şimdi Tabii bunu yaptıktan sonra işin çok önemli bir detayı var kankalarım. Bak burası çok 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 önemli. Dikkatle izlemenizi istiyorum. Bilgisayarın fanları çalışıyor. Bir de telefon ön kamerasından çekilen videolarda böyle bir acayip arka plan sesi var. Şöyle bu bütün ekranımızı kapladı. Çünkü daha ön plana, yani üstler ön plandır, alttakiler arka plandır. Video düzenleme programları böyledir kankalarım. Clipchamp'te de diğerleri gibi ama Clipchamp ücretsiz ve çok çok iyi gerçekten. Şimdi üstte olduğu için bu. Şöyle yaptığımda bakın arka planda bu, ön planda da benim kendi videom oluyor. Oynat diyelim.
Hepinize merhaba kankalarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Duyduğunuz gibi arkada çok böyle bir uğultu bir sesi var.
Umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma hoş
Bunun için şunu kullanıyoruz. Sesi ayır diyorsunuz kankalarım. Bakın bu çok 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 önemli gerçekten. Sesi ayır dediğinizde şuraya çarpı yapalım. Altta bir tane daha dosyamız oluştu. Görüyorsunuz buraya da geldi zaten. Bunu tıklıyorsunuz. Gürültü engelleme dedim. Görüntüyü attım. Üste, alta değil, üste görüntüyü attım. Bu arada çok özür dilerim. <coughs> Siz de görün. Neyse. Biraz alerjim vardı, kusura bakmayın. Videomuzu alta değil üste attıktan sonra ekranın neresine duracağını ayarlıyoruz. Bakın şöyle yukarıya da koyabilirim. Sağa, sola, yukarıya, aşağıya.
geldiniz. Bugün
O orada devam eder. Ama benim şurada hala da bir kameram olduğu için ben onun yerine aktarıyorum. Arka plandaki uğultu sesi az önce vardı. Bakın gürültü engellemeyi kapatırsam
sizlerle birlikte Valorant'a.
şöyle yapıyorum. Pardon, az önce açıkmış. Şöyle kapatıyorum.
Hepinize merhaba kankalarım.
Duydunuz. Tekrar geliyorum. Gürültü engellemeyi açtım.
Günden güne artıyor. Abiniz de düşünün biraz. Lütfen like atın, abone olun.
Arka planda bir ses yok duyduğunuz gibi.
O yüzden bazı sahnelerde böyle saçma sapan ölüşlerim falan var.
Uğultu sesini halletmiş oldum.
Kusura bak.
Yani böyle biraz da boş yapıyorum yani. Şimdi şöyle bir şey var.
Hepinize merhaba kankalarım.
Hepinize merhaba. Çok özür dilerim. Şeyin İngilizcesi neydi onu unuttum. Alkışlamanın. Alkışlamanın İngilizcesi, dur bakalım be. Ona bakacağım hemen. Alkış. Heh. Applause. Şurada içerik kitaplarının içerisinde şunları iptal edelim be. Sesler var kankalarım. Bakın bu premium. Bize ses efektleri gerekiyordu. Evet. Şunun içerisine geldiğimizde içerik kitaplığı dedik. Aradığımız içeriği yazdık. Yalnızca ücretsiz diyoruz. Aradığımız içeriği yazdıktan sonra şöyle alkış sesi.
Nasılsınız? İyi misiniz umarım?
Bunu aldım. Şuraya atıyorum. Ve bunun sesini birazcık kısıyorum. Arka fonda bir alkış sesi geldi.
Merhaba kankalarım, nasılsınız? İyi misiniz umarım? İyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant
Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz dediğinde girmesini istiyorum.
hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant
Evet, daha sonra şöyle bir detay ekleyeceğim. Bu da çünkü çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şimdi bir daha bakalım.
umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma
Şurası da çok önemli. Bu arada o attığım Welcome to my channel görseli ekranda çıkınca bir de onun yerini ayarlamak gerekiyor.
hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Esken
Bak. Şöyle bunu gözükecek herhangi bir noktaya almanız çok iyi olur.
haritasında Yoru oynadık. Yoru'ya yavaş yavaş alışmaya başladım. Skorlarım, KDA'larım da düzelmeye başladı.
Okey. Buraları geçtik şimdi. Araya şurada şunlardan sepiştireceğiz. Tamam.
Geçit kapandı.
İki tane atmışız sanırım. Tabii aynen. Okey.
Bir düşman kaldı.
Şimdi bir de şöyle videomuzun sonu var. Başı olduğu gibi. Videolarımın sonunda ben bunu kullanıyorum. Şu müzik de YouTube'da lisans telif yemeyen bir müzik. YouTube'da onları indirin, daha sonra o konuya da gireriz. Şuraya geleceğiz ama. Şöyle.
Spike
133. Helal. Helal.
İşte böyle.
kazandı.
İşte böyle. Şöyle yapalım. Şunları videonun sonunu kestik. Kapanışımız. Şöyle geriye. Okey. Gördünüz bunu da. Daha sonra kapanış videom vardı benim. Onu da buraya alıyorum. Tekrar az önce öğrettiğim gibi kapanış videomu da ekranın belirli bir kısmını ayarlayacağım. Ekrana tıkladığınızda bakın. Şu an sağ sol yaparsam ekran oynar. Ama ne yapıyorum? Bunu böyle koyduktan sonra ekrana bir kere tıkladım. Etrafı yeşil yandı. Böyle aşağıya çekiyorum.
Evet, videomuz artık
Arkadaki sesi yine duyuyorsunuz. Sesi ayır dedim tekrar. Sesi ayırdıktan sonra buraya geldi dosyamız. Gürültü engelleyiciyi açtım. Tamam. Şu an kankalarım bu videoda sizlerle birlikte içerik eklemeyi öğrendik. Geçişleri öğrendik. Daha sonra şu içerik ekleme, geçişler, ses efekti ekleme, daha sonra videonun içerisine başka bir video ekleme, gürültü engelleyici, bunları öğrenmiş olduk. Tekrar yani diğer konularda tekrar öğretici içerikler olmaya devam edecek. Bu içerikler devam edecek. Lütfen takipte kalın. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Nokta dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun kankalarım. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda thumbnail yapmayı, ondan sonra renderlamayı, bunları öğreneceğiz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere kankalarım. Bye bye.